Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle beraber eski videolarıma bakacağım. Bunlar da kaç hafta önce. Şuna bakalım mı? Bir ay önceymiş. Kanka ben bunu beğenmedim.
Evet arkadaşlar, bugün benim açımdan birazcık kötü ama sizin açınızdan güzel olacağını düşünüyorum. Artık ben video atmayacağım.
Ne yapayım?
Hepiniz çok
Atmazsan atma, çok umurumda. Acaba bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu video bu arkadaşlar, aynen. Agah sonunda bir Alperen abi söyledi bizim altta. Alperen abinin sayesinde video çekmeye çalışıyor. Ha, iyi yüklenmiş ya, iyi. Ben bunu açmam arkadaşlar. Bunu Alperen abi izlemiştir. Ama arkadaşlar bunu siz de izlemişsinizdir. 32 görüntülenme diyorum. Ha bak şu saçma değil. Şu birazcık iyi.
Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir tane şu uygulama nasıl indirilir bunu göstereceğim.
Bismillah, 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 bismillah.
Animasyon uygulaması benim çok işime yarıyor bu aralar.
O zamanları bilgisayarım
Yani animasyon yapacağım ben de biraz. Yani animasyon yapıyorum.
Valorant'ı hep kaldırıyor bütün oyunları.
İlk başta bir dakika.
Gerizekalı bak ya.
Şunun adını yazıyorsunuz arkadaşlar.
Kendime küfür mü ettim ben? Ne mi çocuğum ya?
Bir tane tarayıcı açın. Google'da olabilir. Bir tane tarayıcı açın. Buraya
Pivot yazacağım.
şey yazın arkadaşlar.
Mikrofonumun şeyi çıkıyor arkadaşlar. Mikrofonum çıkıyordu o zamanlar, bu yüzden. Yani yorumlar açıksa bir dakika forumlara bakayım.
Şöyle bakarak da yazabilirsiniz.
Yorumlar kapalı.
Bir tane arkadaşım verdi link. Discord'daki.
Aynen Discord'daki hemen de ihanet etti şerefsizler oğlum. Ulan ben 5 saattir baş...
Evet. Bunu yazın arkadaşlar. Hatta bunu yazmanızı bekleyeceğim.
Babam geldi arkadaşlar. Her an basılabiliriz.
Bu değildi ya.
Nasıl?
VR5.
Aynen V5 lan ne V1.
V5'ti herhalde bizimki. Evet, V5'ti. Şuna tıklayın arkadaşlar.
Hasbinallah ve ni'mel vekil ya.
Bakın bütün her şey.
Ulan Türkiye, senin İngilizcen mi var lan?
Download deyin. Bakın. Download, buna tıklayın. Download yazıyor burada. Buna
Davant Piat Animatör 5. Lan
arkadaşlar download'a tıklayın.
sen neme şifreli.
Evet, tekrardan tıklayın. Arkadaşlar ben de yavaş oluyor. Bir de indirme programı var ya. Kayıt programı var ya bir de Bandicam. Bu yüzden.
Bandicam diye okuyordum eskiden ben.
Arkadaşlar bu size inecektir. Ondan sonra kurun bunu.
Ne ara İngilizcem bok gibi tövbe tövbe estağfurullah.
Açın.
Oğlum dışarıda kar yağdı. Kar yağmasaydı ne güzel Alperen abiyle top oynardık. Aga be. Yeter artık arkadaşlar. Video çekeceğim.
Ya acaba kaç gündür ki video atmıyorum. Bir bakayım hemen.
Aa, kaç gündür, kaç senedir ki diyeceğim lan. Kaç senedir ki video atmıyorum. Gün ne ya? Gün ne o? Bak bu video birazcık iyi.
Öf ne güzel bir gün. Gideyim de birazcık oturayım. Neredeyim lan ben? Lan ben nerede dışarı? Öf ne güzel.
Minecraft'ta madencilik yapmanın en kolay yolu nedir? Bazıları ileriye doğru şeritler halinde, bazıları ise bu şekilde alt üst kazarak madencilik yapar. Bu iki teknik de çok zamanınızı alır ve çok az sayıda maden bulabilirsiniz.
Ya konuşma lan. Oğlum ben mal mıyım? Ben kendi videolarımı izleyecektim. Ben niye ben böyle şeyleri? Hangi videoyu izlesek? Ben burada bağırıyordum. Ben bu videoyu sileceğim aga. Çok fena ana bacı karışmıştı burada. Aman. Açma açma. Lan. Sen salak mısın? Şu videoyu da sil. Heh, süper oldu. Gördüğüm en güzel oyun var. Bunu ben de yükledim arkadaşlar. Birazdan videosunu çekerim herhalde şurada. Burada mobizen var. Mini futbol var. Ben birazcık da oyun yükleyeceğim. Bakın. Dünkü maçı izleyemedim. <laughs> Ama 4-1 4-1 kazandık. Aa, a a a a a a. Bu ne lan? Ay, 8 6 kişi beğenmiş. Bam bam ana na na na. Arkadaşlar aynı videoyu tekrardan yapayım mı? Videodayken video çekmek, hadi bakayım. Biz de böyle bir manyağı zaten. Aa, benim değil mi? Aa, hakikaten de benim birader.
Tamam, şimdi hazır videomuz. Şimdi şuraya metine gelelim. Arkadaşlar bir dakika, ben şeyleri yapıp geliyorum. Hazır arkadaşlar. Yaptım. Lar beğensin. Hadi. Yeni videomuz mu geliyor acaba? Bu ne lan? Bugün böyle bir şey, bugün ben böyle bir şey buldum. Yani bir şey yazınca B N I L Com. Konuş. Arkadaşlar az önce orada yazanı gördünüz mü? Tövbe estağfurullah, elhamdülillah Müslümanım da yani. Orada niye öyle bir şey yazıyorsan, sapık mısın lan pezeve? Neyse bakın.
Abi, Ronaldo ile oynamak nasıl bir duyguydu?
Oh my god! Oğlum kendi videolarımı izliyorum. Konu nereden nereye geldi arkadaşlar? Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Birazdan da PUBG Mobile videosu gelebilir arkadaşlar. Hazırda kalın. Dikkatli olun. Hadi öptüm. Bye.